Aziz seyirciler, bir tarih aynasında yine birlikteyiz. Yine sorularınızı cevaplandırmaya devam ediyoruz. Sevgili seyircilerimizden birisi merak etmiş. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem altmış üç yıl yaşadığını biliyoruz. Siyer kitaplarından, İslam tarihi kitaplarından öğrendiğimiz bu. altmış üç yıl yaşadı ve altmış üçüncü yaşında Dar-ı Beka'ya irtihal etti diye geçiyor kitaplarda. Fakat ben doğum ve vefat tarihlerini alt alta yazıp da birbirinden çıkarttığım zaman garip bir şekilde altmış bir rakamını buluyorum. altı yüz otuz ikiden beş yüz yetmiş biri çıkarttığım zaman altmış bir rakamıyla karşılaşıyorum. Hangisi doğru? altmış üç yaşında mı vefat etti? altmış bir yaşında mı? Evet, bu aslında bizi çok ilginç bir noktaya götürüyor İslam tarihiyle ilgili. Çünkü hicri tarih ile miladi tarih arasındaki farka temas etmiş oluyoruz bu soruyla birlikte. Nedir o fark? Hani şu her sene Ramazan on gün beriye geliyor diye bir sözümüz var ya, aslında Ramazan'ın beriye geldiği falan yok. Ramazan kendi takvimi içerisinde, hicri takvim içerisinde yoluna devam ediyor. Fakat ay takvimi üç yüz elli dört üç yüz elli beş gün e, sürdüğü için ve bizim miladi takvim, yani güneş takvimi üç yüz altmış beş gün altı saat üzerinden hesaplandığı için arada bu on günlük fark bize sanki hicri e, takvimle tespit edilmiş olan tarihlerin her yıl on gün e, geriye doğru gittiği izlenimini uyandırıyor. Halbuki ikisi de farklı takvimler, farklı mantıkları var ve bütün İslam tarihi e, bizim takvim inkılabına kadar hicri takvimle devam etti ve hicri takvim hala bugün İslam ülkelerinde, İslam aleminde kutlanıyor. Biz de onunla Ramazan'da, üç aylarda ve bayramlarda yüzleşiyoruz ama onun hakikaten iç yüzüne vakıf olamıyoruz bir türlü. İşte bu her yıl on günlük fark, her yıl oluşan on günlük fark on yılda yüz gün, otuz yılda üç yüz gün, yani otuz üç yılda bir yıl e, fark eder. Dolayısıyla altmış altı yıl yaşayan bir insan tam olarak e, hicri takvimle miladi takvim arasında iki yıl farka ulaşır. Hani çocukluğumuzda Ramazanlar yaza geliyordu. Şimdi de yaz Ramazanlarını yaşıyoruz dememizin sebebi o. Çünkü biz otuz yıl yaşadık ve otuz küsur yıl içerisinde o Ramazan'ı bir kere devrettik. Eğer Allah nasip eder de bir otuz yıl daha yaşarsak ikinci defa bu mevsimde Ramazan'ı görmüş olacağız. İşte bu aradan kayan on günden dolayı Hicri takvime göre doğrudur. altmış üç yaşında vefat etmiştir Ee, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama miladi takvime göre altmış bir yıl e, yaşamıştır. Bu aradaki farkı e, bilmezsek bu altmış bir altmış üç farkının e, nereden kaynaklandığını e, göremeyiz. Hicri takvim ile miladi takvim arasındaki farktır burada esas olan.